Ne diyorsun kankam yani?
Vplay'e Yalancılar Kahvesi diye bir
Ama biz rafadan tayfayız abi. Etle tırnak, salçayla ekmek, tahinle pekmez gibiyiz.
Tahinle pekmez gibiydik evet. Ama o çok zaman önceydi Akıncım.
İlişko patatesi unut, İlişko patatesi unuttu diyorlar. İlişko patatesi unuttu diyorlar.
Gurur olan gönlüm.
Aradan çok yıllar geçti, çok su.
Se tivesse mais uma jogada, daria para ganhar. Impossível. Se tivesse mais uma jogada, daria para ganhar. Impossível. Se tivesse mais uma jogada, daria para ganhar. Impossível.
Impossible.
Se tivesse mais uma jogada, daria para ganhar. Impossível. Se tivesse mais.
Impossible.
Terbiyesizlik yapma Melek.
Ya televizyon
Terbiyesiz.
Se tivesse.
Ya televizyon arızalı. Şu adamın yaptığına bak, telefonla uğraşıyor.
Ne oldu ya karı, ben niye çağırıyor?
Gel bana yardım et.
<laughs> Sen tamir et canım. Benim zamanım yok. Chatleşiyorum ya. <laughs>
Neymiş o uygulama? Merak ettim.
Canım ondan uğraşamam. Artık yeni arkadaşlar edindim. Onlarla yazışıyorum ya.
O uygulamanın adı neymiş? Benim telefonu da indirelim.
Hanım bu uygulamayı indirdim. Bir sürü
Dubai çikolatası ama beyaz çikolata.
Neyse onu boş verin işte, karşınızda beyaz Alman çikolatası Mercedes S altmış üç.
Oğlunuz çok iyi futbol oynuyor hanımefendi.
<laughs> Öyle. Futbol topu sayesinde hayatta zaten, yoksa mahvolacaktı.
Hı?
Oğlum kendini bildi bileli o futbol...
Kara gönül.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur! Tabağı devirmek mi istiyorsun? Sen de Beni aşağı atmak mı istiyorsun? Ben atarım kendimi. Bana bağırmak mı istiyorsun? Bana bağırmak mı istiyorsun?
Vurmak mı istiyorsun? Vur! Vur!
Haber verin, bir şey yap, bir şey diyeceğim. yirmi bin beğeni. Şu an beğen atanlar.
Oğlum sen TikTok'a mı başladın? Baba tamam kızma. Zaten şu an TikTok'ta veda yayını açtım. Yani TikTok'u bırakıyorum. Tamam oğlum kızmayacağım. Niye başladın, niye bırakıyorsun? İnsanlar eğlensin diye her şeyi yapıyorum ama videolarımı beğenmiyorlar, takip etmiyorlar. Bundan sonra Oğlum sen TikTok'a mı başladın? Baba tamam kızma. Zaten şu an TikTok'ta veda yayını açtım. Yani Yani TikTok'u bırakıyorum. Tamam oğlum kızmayacağım. Niye başladın, niye bırakıyorsun? İnsanlar eğlensin. Oğlum sen TikTok
altmış üç, seksen altı, dokuz, çocuğu,
Bir şehri bu kadar korkutacak ne
İçimde bir şey kanıyor, keskin bir vedanın. Yarası sız.
İyi misin dayı? Kemiksiz kaka.
İçimde.
İyi misin dayı?
Impossível.
A, B, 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 U, U, A, B, B, B. U, U, A, B, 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 U, U, A, B, B, B.
Impossível.
İyi misin dayı?
Impossível.
Bu kızın üvey kardeşiyle bo
Oynat, sat ya da yedek bırak.
Lan pili bitti lan.
Baba. Yemek, yemek.
Yemek mi istiyorsun Erdoğan?
Yemek, yemek, yemek. Kımılda hadi.
Tamam. Yemek mi istiyorsun?
Kımılda hadi. Baba. Yemek. Baba.
Tamam tamam vereceğim.
Dinle klipleri. Çekil yolumdan. At bunu.
Rahatsız mı oldun?
Hı hı.
Abi yürüsene.
Ben mi yürüyeceğim?
Kim yürüyecek?
Beni belediyeye götürün. Koş.
Pardon. Fotoğraf çekinebilir miyiz?
Hayır.
Merhabalar, Galatasaray Spor Kulübü.
Будет гладить свои лапки, я буду говорить, что у меня все в порядке.
Eğer gözleriniz birden titremeye başlarsa hemen telefondan uzaklaşın. Hayatınızı kurtarabilecek random bir
Ne de güzel olmuşsundur beyazlar içinde sen. Ne de
Madem
Halil İşko mamut olmak istiyor birinci gün. Evet, ilk mamut görevini yaptı. İnsen aşağı oğlum. Şimdi ikinci mamut görevi önemlisi arkadaşlar. Mamut dediğin dayanıklı olacak değil mi arkadaşım? Orman mamutusun sen. Orman mamutu, mamutu gibi olacaksın. Konuşamadım yine. Şimdi başlayacağım. Puh. Sihirli annem.
Gördüğünüz üzere bayağı dayanıklı çıktı. Allah Allah ya. Burada nasıl geldi lan bu? Aman. İkide bir bir yerlere çıkıyor. Şimdi onu ben çıkaracağım bir yere. Alalım şöyle. Gel bakalım Halil İşko'cum. Bu nasıl dayanıyor ya? Hayrete kalmış durumdayım vallahi. Neyse ya, şu Halil İşko'yu bağlayalım da. Arkadaşlar yarın bu arada Halil İşko'nun düğünü.
Ben de onu oynayacak üç kişi arıyorum. Kardeşim ben oynarım abi. Kim bir...
Impossível.
Impossível.
Benim adım Defne. Ben bir uyur gezerim. Uyur gezerlik hakkında ne kadar bilginiz var bilmiyorum. Ama hikayemi dinleyince bayağı bir şey öğreneceksiniz. Uyur gezerlik her yaştan kişilerin başına gelebiliyor. Ama en çok çocuklarda ve ergenlik döneminde...
Bu testi aldıklarında herkes ağlar. Eğer ağlamadan geçebilirseniz...
Pembe küçük dudağın söyledi şarkımızı. İndi bahar Ankara'nın sisli yamaçlarına. İçli sesin ah ne kadar açtı gönül yaşını. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Her gören ağladı, kalbini bağladı dalgalı saçlarına. Söyledim aşkımı ben.
Bir çocuk gördüm bali çekiyor.
Bu test
Benim adım...
Impossível.
Ben
Halil İş...
Eğer göz...
Lan.
Oyun.
Bu kızın
Impossível.
İyi, İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım? İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım? İyi misin dayı? Kemiksiz kakadır ya. Dayı ne diyorsun amına koyayım? İyi misin dayı?
Impossível.
Bir şehri bu kadar
altmış üç.
Oğlum sen
Vay. Ha, sen elit kızsın ben fena. Sarışın dedi ben çok fena. Dedim ki ben senden fena. Fena.
Oğlum sen TikTok'a mı bak?
İçin gelmedi.
Bana bağırmak mı istiyorsun? Vurmak mı istiyorsun?
Lan
Bana.
Dört bir yana koşturalım.
Kanka körlük falan var mı? Gözlükte uzağa yakını görememek falan var, anlamadım.
Oğlunuz
Dubai çikolata.
Ya
Dubai çikolatası ama beyaz çikolata.
Neyse onu boş verin işte, karşınızda beyaz Alman çikolatası Mercedes S altmış üç.
Ya
Se tivesse mais uma jogada daria para ganhar.
Dia, xerecada por cima da pica, vai sua puta, caralho.
Se tiver
Gurur
Lişko patates Lişko patatesi unuttu diyorlar.
Ama biz Ama biz
Replay yalan. Bek okey.
Gel kardeşim gel ya. Buralarda çok hızlısın can ya.
Alevi.
Ali ne yapıyor lan ambulans mambulas?
Ya.